Demek ki bir abi var arkada. Bir abi tırnak içerisinde. Nasıl bir abi? Aslında bunlar gözümüzün önünde oldu bitti de biz o gün öylesine geçiştirdik. Şimdi geri dönüp baktığınızda mevzu çok daha net algılanıyor. Ne diyordu Murat Ongun? üç yüz elli bin lira. O zaman üç yüz elli bin lira kira ödüyordu. Sevgili başkanım ödüyordu diyordu. Ekrem İmamoğlu ödüyormuş. Ne başkanlar var millette be. Şimdi Özgür Çelik, il başkanı biliyorsunuz. E, oralar karışık da önemli değil. C H P'nin otuz sekizinci şaibeli kurultayında kürsüde İstanbul İl Başkanlığı'na adaylık yarışında Cemal Canpolat, o da adaylardan biriydi. Özgür Çelik'e abi tavsiyeleri bulundu. Abi tavsiyeleri. Bak abi tavsiyeleri. Özgür Çelik de bir dakika ya dedi. Bana tavsiye verme, bana akıl verme. Yani abiysen bana akıl verme. Bak bana para veren tırnak içerisinde abiler var dedi. Es geçmiştik o gün. Bir versene.
Abi tavsiyesi diye kabul etsin Sayın Özgür Çelik kardeşim. Naçizane karşıdan geliyorum Anadolu yakasından. Gelirken yolda bayağı bir billboard gördüm. Hepsinde yakışıklı bir fotoğrafı vardı Özgür'ün. Kongremizde altı yüz seçilmiş delegemiz, elli civarında da doğal delegemiz var. altı yüz elli kişiyi etkilemek için İstanbul'un üç bölgesine billboard astırmak israftır kardeşim.
Kıymetli başkanımız İstanbul'un her tarafını billboardlarla donatılmasının israf olduğunu söyledi. O billboardlara partiden ya da kişisel olarak bir kaynak aktarmadık. Bir değerli büyüğüm, beni çok seven bir büyüğüm, o billboardları kiralamış ve onları kiraya veren bir büyüğüm bana dedi ki, senin dedi billboardlarını asmak istiyorum. Ben de o kadar fazla olacağını tahmin etmemiştim. O değerli büyüğümüze teşekkür ediyorum.
Kim bu büyük abicim? Anladığımız kadarıyla çok büyük. Bu nasıl bir büyük ki, ki kendi de kabul ediyor, abartılı diyor. altı yüz elli delege için İstanbul'un köşesini bucağını Özgür Çelik'in afişleriyle donatıyor. O billboardların kirası acayip bir şey biliyorsunuz. Günlerce o afişler orada kalıyor. Hayırdır ya? Kim bu büyük? Kim bu abi? Kim bunlar? Yani kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diye bir atasözümüz var. Sonra geliyorsun Ertan Yıldız diyor ki, bu İştirakler Daire Başkanı biliyorsun, bütün bu ihale mihale işleri, oradaki abidik gubidik işler, yolsuzluklar, sistem dedikleri çarkı patlatan Ekrem İmamoğlu'nun vaktiyle sağlam adamlarından, kasası diyebileceğimiz adamlardan biri. Onun itirafları vardı. Yani onu da tehdit ettiler, itirafçı olmaması için çırpındılar falan, olmadı. Şimdi bir ses kaydı düştü Ertan Yıldız'ın. Bir versene.
Bunlarda çok konuşmak istemiyorum ben. Zaten Sayın Başsavcım bir açıklama yaptı. Gayet net bir açıklama yaptı. Benim de ifadelerim ortada. İddianamedeki bütün ifadelerim ortada. Benim ifadelerimde herhangi bir gerçek dışı hiçbir şey yoktur.
Bu açıdan hani benim bunun üstüne söylemek istediğim bir şey.
İfadelerimin arkasındayım diyor. Bunlar doğru diyor. E ne olacak şimdi? Ha, bunun gibi başka itirafçılar da var. Gözlerini kulaklarını buralara kapattılar. Maalesef ki kapattılar. Devam edelim. O ara hani videosuna gerek yok ama şuradan söyleyeyim. Barış arkadaş dün dedi ki Özgür Özel'i arayan Ekrem İmamoğlu'ndan uzak dur, sana sıkıntı çıkarır diyor. Doğru söylüyor. Yani bunu C H P'liler söylüyor. Ya diyor ki bak Özgür Başkanım, bak sana sıkıntı çıkaracak. Başın derde gelecek. Başın ağrıyacak. Buradan yürüme. Ekrem'den uzak dur. Yine Barış arkadaşın iddiası, Özgür Özel cevap veriyor. Diyor ki zaten beni bir ay başkanlıkta bırakmazlar. Eğer bunu yaparsam yani beni seçmezler. Daha bu koltukta oturamam. Genel başkanlığı alırlar elimde. Mecburum, esirim anlamında cümleler kuruyor. Değilse Özgür Özel çıksın söylesin. O ara şimdi Ruşen Çakır bu işlere teşne, kendince ön alıyor. Kulağına kim ne fısıldıyor bilmiyorum ama o da diyor ki Özgür Özel mucizesi devam ediyor. Muhalefetin genelinde Özgür Özel hayranlıkla izleniyor. Özgür Özel'i pohpohluyor. Bak dikkat et, Uğur Dündar çıktı Özgür Özel'i. Yani Ekrem İmamoğlu'nun fonladığına kadar şahıs varsa bir gazlıyorlar. Diyorlar ki aman ha bak sen oldun. Sen acayip bir genel başkansın. Böyle devam et. Mucizesin sen. Artık sen bir lidersin. Bu yoldan hiç ayrılma. Nedir o yol? Nedir o buradan devam et dedikleri şey? Aman diyor bak Ekrem'e her çarşamba git talimatları al, o ne diyorsa onu yap. Ekrem'i savunmaya devam et. Yolsuzlukları savunmaya devam et demektir bunun Türkçesi. Oradan endişe ediyorlar. Fakat şimdi C H P'de herkes kendi derdine düştü. Ali Mahir'den Murat Emir'ine, şusundan herkes kendi derdine düştü. Ekrem İmamoğlu'nun korktuğu oldu. Niye? Böyledir. Yavaş yavaş seni unuturlar. Ve dikkat edin son zamanlarda yani bu boş boş falan diyorlardı. Yani boş da diyemiyorlar artık. Bir sıkışmışlık, bir panik havası var. Ekrem'in nabzı düşmüyormuş, düşürülemiyormuş. Ha? Yapacak bir şey yok. Çünkü hani bak iddianameye falan, ortalığa dökülenlere, itirafçılara, şunlara çalmışlar abicim. Öyle böyle değil. Fütursuzca hem de yani. Fütursuzca. Ve bu dün gündemdeydi. Bu önemli bir gelişme çünkü. İmamoğlu suç örgütü soruşturmasındaki kızıl saçlı savcı Serra Çakar Selmani çıktı. Bir kızıl saçlı bir savcıdan bahsediliyordu. Değiştirmiş gerçi, saçlarını boyamış. İddia odur ki bu Serra Çakar Sermani operasyon öncesi İmamoğlu'nun avukatına bilgi sızdıran kadın savcı açığa alındı. H T S kayıtlarında kadın savcının İmamoğlu'nun avukatıyla otelde, dışarıda ve Nişantaşı'nda olmak üzere defalarca bir araya geldiği belgeleniyor. Bak bunlar fecaat işler. Zaten Beylikdüzü'de de benzer iddialar vardı. Şimdi burada benzer iddialar var. Efendime söyleyeyim, önceki dönemde ya bas bas bağıran sıkıntılar var, yolsuzluklar var. Geçmişte yani bu örgüt davası açılmadan önceki süreçlerde Akın Gürlek gelmeden önce hakikaten hiçbir şey olmuyordu. Kimse dönüp bakmıyordu yani. Bir tuhaf bir iş vardı. Şimdi bu tuhaf işin ne olduğunu siz anladınız. Ben hukuki bir sorun yaşanmasın diye bir şey söylemeyeceğim. Ama siz anladınız onu. Şimdi bu kızıl saçlı kadın savcı ne yapmış? Gitmiş Ekrem İmamoğlu'nun avukatıyla oturmuş, ona bilgi vermiş. İddia bu. Zaten H T S kayıtlarında da ortaya saçılmış. Barış arkadaş diyor ki bu diyor Ekrem İmamoğlu gözaltına alınamayacağından, tutuklanamayacağından, kendisine hesap sorulamayacağından o kadar emindi ki diyor. Evet, bu doğru. Çok emindi. Nereden biliyoruz? Bak şuradan biliyoruz.
Akla bak, silkeleyin belediyeleri. Hadi gel de silkele o zaman. Akla bak, silkeleyin belediyeleri. Hadi gel de silkele o zaman.
Nedir abicim bu, bu özgüven, bu cesaret? Tamam. Konu ne? İstanbul Büyükşehir Belediyesi personelin S G K borçlarını ödemiyor. Dağ gibi olmuş, birikmiş. Yani o onlar ödenecek ki İstanbul, Ankara, İzmir. Onlar ödenecek. Bak Ankara tamam dedi ya anlaşalım işte taksitlendirelim şu olsun bu. Aa, bu ödemem diyor. Sen Ali Kıran Başkesen misin? Sen nesin Allah aşkına? Nasıl ödemezsin? Ödemem diyor, hadi gel silkele diyor. Ve bir ağ kurulmuş. İşte o ağ da ortaya saçılıyor şu anda. Devam edelim. Şimdi Sayıştay raporu ortaya çıktı. Şimdi kamu malı alınıyor değil mi? Bir sürü ve şöyle bir şart var. Diyelim ki bilgisayar aldınız, telefon aldınız, şunu aldınız, bunu aldınız. Her neyse belediyeye. Bunları zimmetlemek zorundasınız memura. Kamu da böyledir. Zimmetlersiniz. Abicim bu arkadaşlar yüzlerce böyle kamu malını zimmetlememişler. Yani yaşayan, orada çalışan, çalışana memura zimmetlememişler. Zimmetlemiş gibi yapmışlar. Nasıl yapmışlar? Abicim sıfır sıfır Bey, on iki altmış sekiz hanımefendi falan yok. Öyle isimler yok. İsim yok. Numara vermiş. Kimse yok yani. Numara verip geçmişler. Acaba neden? E soruyorsun. Hayali zimmet, zimmetleme işi hayali ise bu mallar da hayali midir? Biliyorsun kandil simidi, hayali kandil simidi vardı. Fatura kesmişlerdi. Kandil simidi yoktu ama. Ve devam edelim. Bu avukatlara, Ekrem İmamoğlu'nun avukatı, avukat masrafları acayip derecede astronomik bir hale gelmiş. Bir buçuk milyon dolara ulaşmış. Bir buçuk milyon dolara. Ve hani bazı isimler de konuşmasın diye onların da avukatlıklarını almışlar. Avukatlık desteği veriyorlar. Bu bir buçuk milyon dolara ulaşan avukatlık masraflarını da emanetçiler üzerinden ödüyorlarmış. Ne demek bilmiyorum. Neyin emaneti, kimin emanetçisi bilmiyorum.